Biz farklıyız. Farkında mısınız? Alparslan.
İsmin ne abi?
Şaban Eltik.
Şaban Eltek.
Eltik. Evet.
Ne demek abi Eltek?
Ama Eltik soy ismimiz öyle.
Abi soymadın mı Eltik ne demek diye araştırmadın mı?
Dedelerden geldi. Ya ne bileyim abi, sen öyle bir soru sordun ki şimdi.
Sen kaç yaşındasın?
27.
27 yıldır hiç merak etmedin mi Eltik ne demek diye?
Ya ne bileyim abi, hiç kafamıza takılmadı ki merak edelim.
İnternet kullanmıyor musun?
Kullanıyor.
Google'a yaz abi Eltik ne demek diye çıkar.
Abi kim onunla uğraşacak ya?
Tamam, ben biraz sonra bakayım abi.
Tamam bir bak sana zahmet, tamam.
Tamam mı? Neye bakıyorsun burada?
Valla kepçeye baktık.
Nasıl, kepçeyi mi?
Güzel, fena değil.
Fena değil mi, güzel mi?
Ya güzel yani, kullanışlı.
Evet. Ne işler yapılır bununla?
Ya buna ne istersen yaparsın. Her türlü ihtiyacını görür yani.
Adam yapmış, helal olsun diyeceksin.
He.
Ne diyecek abi?
Helal olsun diyeceksin.
Değil mi?
Tabii adam yapmış yani.
Yani
Bu olmasa elle yapacağım bu işi. Elle yaptığın iş ne kadar karlı, yani çiftçimize ne kadar karlı. O önemli şimdi.
Şimdi bunu patateste kullanan çok.
evet.
Hani önüne siz onu yapıyor musunuz bilmiyorum.
Tabii. Big Bag diyorsun değil mi?
Bitbag evet doğru, bir tonluk çuvallar var.
Big Bag'ler var.
Onda mesela onlar çok kullanışlı.
Evet, başka nerelerde kullanılır?
Ya toprak taşımada
Fıstık yüklemede kullanabilir. Ben Osmaniyeliyim. <clears throat> Kabuklu fıstık yüklemede çok güzel işe yarar. Zaten şu an şeyde kullanıyorlar bildiğim kadarıyla. Hayvancılıkta kullanıyorlar büyük, yani birçok şeyde. Ama Osmaniye için fıstıkta da kullanılabilir diye düşünüyorum.
Evet. Aynı zamanda balya yükleyebiliyorsunuz.
Evet.
doğrudur abi. Şimdi yapacağın işe göre malzemeyi yaptırırsın yani. Şu işte kullanacağım dersin.
Peki bunun kaç tane ataçmanı var?
Bunun kaç tane ataçmanı var?
Yaklaşık 5 tane var.
Hayır, şu anda 14 falan hazır ataçmanı var.
14 tane.
Tabii, tabii.
Tüm traktörlere takılabiliyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Ha, çift çeker olması lazım değil mi?
Evet tabii.
Tabii çift çeker olması kaydı şartıyla bunun dışında senin de belirttiğin gibi iş alanına göre 14 farklı ataçmanı aynı ön yükleyicide bir seferde kullanabilirsin.
Yaptığın işe göre değişir. Ya kullandım ben, onun için bakıyorum yani çok rahat bir şey yani. Kullandım.
Yani Alp 07 Platin serisinde 14 tane ataçmanla çiftçilerin emrinde diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru.
Hem de hiç tereddütsüz söyleyebiliriz bunu.
Abi kendim kullandım yani, çok güzel bir şey. Yani süper yani.
Peki bu makineye bir sürü paradır bu şimdi. Gerek var mı? Elle güçle yapsan olmaz mı abi?
Olur mu canım ya? Bu devirde yapılacak iş mi bu?
Sen bir tonu nasıl kaldıracaksın?
Parça parça 20 kilo 20 kilo.
Parça parça olmuyor. Adam hamal tutmuyor. Bunu yaptırıyor. Adam senede 100 milyar hamala para vereceğine 20 milyar buna verir.
Biz şimdi hamalla bulamıyoruz.
Onu yaptırır. He, o da var şimdi.
Biz şimdi hamalla bulamıyoruz. İnsan gücü eskidenmiş, bitti artık onlar. Şimdi teknoloji.
Yani 100 milyar para veriyor mudur hamala?
Tabii canım, 1000 dönüm bir patates eken adam düşün yani.
O kadar veriyor mu ya?
Verir tabii abi, vermez mi ya?
Geçen bir röportajımızda hatırlar mısınız? Müşterimizin biriyle konuştuğumuzda şu balya toplama makinamızla ilgili bir müşterimizle bir diyalog gelişmişti.
Hı hı.
Bunu Konya'da sattığımız müşterimiz şu an bu aparatla aşağı yukarı günde 7-8 kamyon balya yüklüyor. Şimdi 7-8 kamyon balya için işçiye verdiği parayı, bu lütfen altını çizerek söylüyorum, 15 milyar lira 10 günde.
15 milyar.
Günlük 1,5 milyar işçiye para veriyor. 150 liradan 100 işçi, 1,5 pardon 150 lira gibi bir işçiyle 100 işçiyle 15 milyar ve bunu 10 günde amorti ettiriyor. Yani teknoloji ve kardeşlerimizin, çiftçi kardeşlerimizin dediği işte makinelaşma, parkurlaşma onların lehine hem zaman anlamında hem de maddi anlamda.
Abi 40 tonu adam 2 saatte yüklüyor ama hamalla kaç saatte yüklersin bir de onu düşün.
Ne zaman yükler?
2 saatte yükler. Yani belki daha da az.
Ameleyle ne kadar zamanda yükler?
Ya abi şimdi o tarlaya bağlıdır.
Onun bir hesaplama sistemi var.
Şimdi tarla var böyledir mesela.
Şimdi onu
Gel şöyle araya gir.
Gel.
o hesaplama sistemi hamal onu ton hesabı yükler. Tonunu mesela 10 TL, 15 TL nasıl anlaşırlarsa o şekilde yüklerler. Günde kaç ton yükleyebiliyorlarsa 50 ton yüklerler, 100 ton yüklerler.
Aynen, aynen tabii ki de. Tabii ki.
Ben sana bir tırı söylüyorum yani bir tıra 40 ton atarsın yani.
Peki bu yoruluyor mu? İşçi yoruluyor. Bunda yorulma var mı?
Hiç yok yani ben görmedim. Kullandım yani görmedim ben yorulma.
Yorulmaz yani bu.
Yok kolay kolay yorulmaz.
İşçi, ben bir ara bir işçi çalıştırdım. Adamlar birbirleriyle muhabbet etmek, sigara içmek, tuvalete gitmek var ya, onları takip etmek ölüm. Bunun öyle bir derdi yok değil mi? Tuvalet, yemek, memek.
Bunun tek derdi mazotunu koydun mu, yağını da periyodik bakımlarını yaptığın zaman, firmamızda verilen eğitimi iyi dinleyip iyi uyguladığınız zaman size yıllarca hizmet edecek bir makinedir bu.
Deneyimli bir şoför koyacaksın üstüne. Tamam işte.
Yeter ki bakımını zamanında yani yağını sürekli yapacaksın. Sürekli yağını bastığın sürece kolay kolay bir sorun yaşamazsın.
Ve burada
Yağına tuzuna iyi bakacaksın.
Evet. Herkes fikrini bildirdi. Ben de söyleyeyim. <clears throat> Tabii ki ben kaç gündür daha önceden de takip ettiğim bir sistem. Ama bu kadar kısa sürede kendini amorti eden başka bir makine var mıdır bilmiyorum. Ama insan gücüne alternatif olarak yani 5 tane işçinin 5 günde 7 günde yaptığı bir işi bir günde yapan, yarım günde yapan başka bir makinede yok. Eğer bu kadar kısa sürede amorti ediyorsa buna verilen para %100 helal diyoruz. Alparslan Tarım'ı izlemeye lütfen devam edin.
Yapan iyi yapmış.
Alparslan 444 39 42. Farkı.